Secde serisine devam ediyoruz. Çünkü Kur'an'ın hiçbir yerinde Allah, namaz kılın diye bir emir vermez. Aksine Allah'a itaat ve boyun eğme vardır. Allah, örneklerle bize secdenin ne olduğunu gösterirken, sonradan dine ilave edilen namaz, dinin ana maddesi yapılmış ve Kur'an rafların üstüne kaldırılarak sadece öpülüp baş üstünde gezdirilmiştir. Çoğu insan, babadan duyduklarını din zannedip Allah'ın kelamını göz ardı etmiştir. Bakın, Nahl suresi kırk sekizde Allah hangi bilgiyi veriyor? Bakmazlar mı Allah'ın yarattığına doğru bir şeyden? Geri döner gölgeleri onun sağdan ve soldan, secde edenler olarak Allah'a ve onlardır düzleşip serilenler. Bakın, gölge bile secde halinde. Buradan şunu fark ediyoruz, her şey ister isteyerek ister istemeyerek Allah'ın iradesine boyun eğer. Amaç, Allah'a itaat etmek, onun kurallarına göre yaşamak ve yalnızca bu kuralları bağlayıcı kabul etmektir. Bu bağlamda secdenin ritüel bir namazla ilgisi olmadığını açıkça anlıyoruz, çünkü bunu bizzat Allah kendisi açıklıyor. Yeter ki insan bunu kavramaya istekli olsun. Secde serisi devam edecek. Çünkü Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? Selametle.